Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün 12 Ağustos 2024 günlerden pazartesi. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün iki tanesi iğrenç, bir tanesi üzücü bir olgu paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi Osmaniye'nin Düziçi ilçesinde. Bir tane mısır tarlasında yeni doğan bebek bulunuyor. Ortaya çıkıyor ki 15 yaşında AC isminde bir çocuk. Bu çocuğu doğurmuş ve sonrasında da tarlaya bırakmış. Tarlada çocuk ağlayınca da bulunup sağlık ünitesine gönderilmiş ve halihazırda sağlıklıymış. Sonra çocuğun sorgulanmasında 16 yaşında İBC isminde bir çocukla ilişkiye girmiş ve gebe kalmış. Sonrasında İBC'de tutuklanmış. Şimdi konu şu. 15 yaş altı cinsel faaliyet yasağı var. Yani AC 15 yaşında dediğine göre 9 ay 10 günde gebelik olsa demek ki 14 yaşında ilişkiye girdiği için AC ile ilişkiye girmek suç. Artı 16'dan gün almış, 18'i doldurmamış olanlar <clears throat> cebir tehditiyle olmazsa, yani kandırma, korkutma olmazsa cinsel faaliyetleri serbest, rızaları söz konusuysa 18 yaş üzeri zaten serbest. Suçu işlediği ifade edilen İBC açısından bakarsak da 12 yaşın altında ceza ehliyeti yok. 12'yi doldurmuş, 16'dan gün almamış çocuklar için şarta tabi ceza ehliyeti var. Yani farkında, idrakindeyse eylemin ceza alıyorlar. 16-18 arasında da indirimli ceza söz konusu. 18 yaştan sonra da normal ceza veriliyor. Şimdi burada İBC de 12-16 yaş arasında muhtemelen, çünkü olay tarihinde o da 15 yaşında olacağı için demek ki muayene edildi adli tıp tarafından ve suça karşı ceza ehliyeti tam dendi. Çünkü genellikle cinsel faaliyetlerde suça karşı ceza ehliyeti tam şeklinde raporlarımız çıkıyor. O nedenle AC 15 yaş altında cinsel faaliyet yasağı var ama bulunmuş. Onun açısından suç değil. Çünkü bir kişi hem sanık hem yani hem suç işleyen hem suçun mağduru olmuyor. Şimdi burada İBC başta serbest bırakılmış, sonra tutuklanmış. Ciddi bir ceza var ama yaşı itibariyle oldukça önemli bir indirim yapılacak. Yeni doğanı öldürmemeleri büyük avantaj. Yine de çaresiz kalmışlar, tarlaya bırakmışlar. Bu üzücü dediğim olgu. Yani burada iki tane yaşı yakın çocuk cinsel faaliyette bulunmuş. Ortaya da bir bebek gelmiş. Yani gebelikten korunma vesaire bilgileri olmadığı için, artı burada işte istismara uğradı diyor Haberde ama savcılık ilk etapta İBC'yi serbest bıraktığına göre herhalde rızaları söz konusuydu ama çocuğun yaşı 15 yaş altı olduğu için artık rıza söz konusu değil. O nedenle İBC cezaevine gönderilmiş. Ama hani bir cinsel faaliyette bulunuyorlar. Gebelik meydana geliyor. Yeni doğanı da öldürmüyorlar. Bu olumlu bir şey. Yeni doğanı şu an sağlık kuruluşları büyütecek. Annesine de verilebilir. Çünkü AÇ'de 15 yaşında da olsa sonuç itibariyle o çocuğu doğurmuş vaziyette. İBC de yaşı itibariyle cezası indirecek ama ciddi bir cezayla karşı karşıya. Bu günün üzücü olayı. Günün ilk iğrenç olayı Antalya'nın Alanya ilçesinin Damlataş sahilinde yaşanmış. 52 yaşında Mesut Uçan diye birisi. Adını açık vermişler. Bu enteresan. Aslında MU diye vermeleri lazım ama demek ki basın yayın organları artık bu kısma önem vermemiş. Bir tane 11 yaşında Ukraynalı kız çocuğu denize giriyormuş. Onun fotoğraf ve videolarını çekmiş. Yani böyle sapıklık, sapkınlık olamaz. Yani el alemin çocuğunun videosunu niye çekiyorsun? Yani yurt dışında falan böyle bir şey olsa çok ciddi cezaları var. Yani sokakta annesiyle yürüyen 1,5 yaşında çocuğu yanağından makas bile alamazsınız. Başınızı belaya girer. Bu sapkın şahıs ki satranç eğitmeniymiş. Çocuğun videolarını çekmiş. Bu vatandaşları rahatsız etmiş. Bunun üstüne polise, jandarmaya bilgi vermişler. Damlataş sahili olduğu için jandarma olabilir. Bunun üstüne adamın cep telefonu incelenmiş. Bu da nasıl hemen izin alındı, incelendi, suç ceza hakimliği izin verdi mi? Onu tam anlamadım. İçinde satranç eğitimi verdiği çocukların müstehcen foto ve videoları çıkmış ve adamı tutuklamışlar. Yani 52 yaşında Mesut Uçan ismi verilen şahsın bu yaptığı hakikaten artık sapıklık seviyesinde bir durum. Gerçekten bu günün ilk iğrenç olayıydı. Günün ilk iğrenç olayı, ikinci iğrenç olayı da Manisa'nın Salih ilçesindeki benim ilçem. Gerçekten iğrenç bir olay. Bir tane şahıs MS 55 yaşında, bahçesinde 3 tane yavru kedi varmış. O kedileri sopayla vurarak öldürmüş. Video görüntüleri falan da var. Ben öyle görüntüleri izlemiyorum. Çünkü gerçekten insanın içi yanıyor. 3 tane yavru kediyi vura vura öldüren ki Sağlık Mahallesi Kurudere Caddesi diye geçmiş. Burası Salih'in merkezidir, göbeğidir. Burada 55 yaşında bir adam 3 yavru kediyi vurarak öldürüyor. Yani böyle sapkın, kötü bir insandan ne gelir ülkeye fayda olarak? Burası tartışmaya açık. Muhtemelen tutuklanmayacak çünkü hayvanlara eziyet falan ciddi bir suç değil. Burada 3 tane hayvanı hani öldürmüş, itlaf etmiş gibi bir durum söz konusu. Gerçekten günün ikinci iğrenç olayıydı.